Satoshi T V'nin değerli izleyicileri, ben Murat Tufan. Cafe Bitcoin programında yine çok değerli bir isimle konuşacağız, tartışacağız efendim. Aslında bu kripto paralar ve blok zinciri, blockchain teknolojisi bana çok değerli isimler, çok değerli büyüklerim, çok değerli meslek büyüklerimi tanıştırmış oldu. Onlardan bir tanesi Doktor Çağla Gül Şenkardeş ve artık akademisyen oldu efendim. Kendisi İstanbul Bilgi Üniversitesi'nden ve hem kitabını konuşacağız, blok zincir teknolojisi ve N F T'ler ve tabii ki bu ekosisteme dair çok keyifli bir sohbet olacak. E, o zaman hoş geldiniz diyelim ve başlayalım. Çağla Hocam mı desem, Çağla Hanım mı desem, yani böyle bir karmaşık duygular içerisindeyim.
<laughs> Hocama çok alışkınım artık. <laughs>
Çünkü sektördeyken de sizinle konuşuyorduk ama siz akademisyenliği çok sevdiniz ve çok gönül verdiniz.
Evet.
O yüzden ben size izninizle hocam diyorum çünkü çok şey de öğreniyorum. Ee, nasılsınız hocam? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Hem seni gördüğüm için çok daha enerjim yükseldi hem de burası muhteşem.
Değil mi? Bir boğaz havası aldık Çağla hocamla birlikte. Tekrar hoş geldiniz diyelim. Kitap çıktı. Blok zincir teknolojisi ve N F T'ler. İkinci baskısı. Hayırlı uğurlu olsun. Nice baskılara.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Ee, ne anlatıyorsunuz?
E, aslında kitapta e, böyle bir tık daha başlangıç seviyesi ve blok zincir teknolojisinin yeteneklerini biraz vizyoner merak edenlere hitap eden bir şeyler yazdım.
Ben şöyle göstereyim.
E, artık uzun yıllar oldu diyebileceğim kadar uzun süredir bu teknoloji üzerinde çalışıyorum ve biraz böyle teknik, biraz da sosyal çalışıyorum teknolojinin üzerinde. Zaten e, akademide de benim uzmanlaştığım alan teknoloji ve insan. Aslında hem teknolojilerin insanları ve toplumları nasıl etkilediğine ve dönüştürdüğüne bakıyorum. Bir yandan da, bu benim çok önem verdiğim bir konu, toplumun ve sosyal dinamiklerin aslında teknolojileri nasıl dönüştürdüğüne bakıyorum.
Aslında insanı unutmamamız gerekiyor değil mi? Her şeyin merkezinde insan var.
İnsan unsuru, evet.
Arizona Üniversitesi'nde sevgili Ziya Kaya, ona da sevgilerimi göndereyim. Çok e, işte üniversiteyi birlikte başlamıştık. Sonrasında o da akademi tercih etti. İşte Koç ve Boğaziçi Üniversitesi'nde okuduktan sonra Arizona'da şu anda. Türkiye'ye geldi ve dijital tarımla ilgili çalışmalar yapıyor Çağla Hocam.
Ne kadar güzel.
E, ve onun alanı da size benzer. Yani işte dijital tarımla birlikte tarımda girdi ya da çıktı, düzeyine kadar arttı azaldıdan ziyade bu tarımın yapmış olduğu, yaşamış olduğu süreç, evrimleşme diyelim, teknolojinin tarıma dokunmasıyla birlikte çiftçinin ve insanın ve toplumun nasıl neye dönüştüğünü anlatıyor.
Evet.
Onu çalışıyor.
Çok önemli.
Bence çok önemli bir alan.
Evet. Yani baktığımız zaman sadece blok zincir teknolojisi değil, bütün teknolojiler insanlığı, toplumları, sosyal yaşamı iş pratiklerinden ziyade dönüştürüyor ama biz de boş durmuyoruz. Yani teknoloji, hiçbir teknoloji blok zincire dahil olmak üzere laboratuvarda üretildiği haliyle kalmamış. Hep bir şekilde bu taraftaki dinamik de onu biraz dönüştürmüş.
Hı hı.
Biraz blok zincir teknolojisinin o ne olduğu, nasıl çıktı, neye evrildi, nereye gidiyor kısımlarını sosyal bir perspektiften çok düşünüyordum.
Bakmaya çalışıyorsunuz, evet.
Aslında çok araştırıyordum. O dokümanları zaten çoğunu anlatıyordum her fırsatta, açık kaynak bir izler bırakabilmek için. Aklımdakileri, dokümanlarımdan çıkanları biraz burada derledim diyebilirim.
Türkiye'de herhalde sizin gibi bu alanda çalışan biraz daha gender alanı değil mi?
Evet, evet.
Cinsiyet üzerine olmuş oluyor. Bunu bu tarafa yoran ve yorumlayan çok, ben ilk defa sizi görüyorum.
Ee, şöyle çok fazla olmadığını biliyorum.
Hı hı.
Hocalarımız var çok değerli. Özellikle sosyal bilimler alanında gender, toplumsal cinsiyet meselesine bakan. Benim şöyle bir avantajım oldu aslında Murat. Ben yüksek mühendisim. Yani hardcore mühendislik eğitiminin üzerine ikinci tur bir işletme master'ı, iletişim master'ı üzerine kültür iletişimi doktorası yapıp feminizm kürsüsünde araştırmalarıma başlayınca konuya disiplinler arası bakmaya başladım ve biraz daha siber ve teknofeminizme odaklandım.
Hı hı.
Aslında belki de bu kitapta tartıştığım kriptofeminizm yaklaşımı da onu irdeliyor. Şimdi uluslararası akademik konferanslara katılıyorum, bildirilerim oluyor.
Hı hı.
Hatta kriptofeminizmi akademik literatüre pinledim Hindistan'daki Dünya Kadın Kongresi'nde geçen sene.
Biraz o kripto feminizmi de konuşacağız bu arada. Orayı ben ayrıca bir parantez açmak istiyorum.
Evet, e, e, çok, çok fazla e, böyle teknofeminizm bakan akademisyen yok Türkiye'de.
Evet.
Ama ben çok keyif alıyorum çünkü baktığımız zaman e, her şey olduğu gibi kalıyor diye bir düşünceye kapılmak müthiş bir yanılgı olur. E, dijital teknolojiler ve internet teknolojisi tabanlı bir dünyaya bir sürü yeni nesiller doğdu ve doğmaya da devam ediyor.
Evet, doğru.
Biraz bu cepheden de tartışmak lazım sosyal konuları.
Kesinlikle. Aslında biz teknolojiye, teknoloji bize yön veriyor, değil mi? Değişiyoruz. Şimdi Web üç'ü geçmek istiyorum. Birazcık biz böyle, ben seksen beş doğumluyum, bin dokuz yüz seksen beş doğumluyum. Aslında şanslı bir taraftan da şanssız bir nesiliz biliyorsunuz. Daktilo'da sınav olduğumu hatırlıyorum. Yani işte doğru yanlış yazardık.
Hmm.
İşte M S DOS'u hatırlıyorum, disketleri hatırlıyorum. Sonrasında işte M S N gibi şeylerden chatleşmeyi de, flörtleşmeyi de biliyorum. Bir anda internet oldu, Facebook oldu. Hepsini böyle aşama aşama gören bir gençliğiz ve şimdi Web üçü tartışıyoruz. Yani internet ilk çıktığı zaman arkadaş bu yenir mi, değil mi, içilir mi, soyut mu, somut mu hiçbir kafamıza şekillenmedi. Ama şu anda interneti çok iyi biliyoruz ne işe yaradığını. Web üç de böyle birazcık havada kalıyor gibi Çağla Hocam. Öncelikle Web üçü çok basit olarak izleyicilerimize anlatırsanız çok sevinirim. Bir de Web üçün kullanım alanları ve yaratmış olduğu ekosistem nasıl okumak gerekiyor, nerelerde acaba?
Şöyle başlayayım hemen. Şimdi Web bir ile Tanıştık aslında Web birle tokalaştık ve ayrıldık diyeyim. Çünkü eski bir teknoloji zaten tek yönlü bilgi alışverişine izin veriyordu. Üzerine Web iki vizyonu geldi. Ve Web iki vizyonu bir konferansta dile gelmiş, İnsanların akıllarında tam olarak bir yere oturtma fırsatı bulamadan bir anda Web iki üzerinde dot-com boom bir sürü uygulama geliştirilmiş ve bizler işte, işte senin gibi bu interneti, interneti kullanmaya başlayan, hayatına sokan veya bugün bizim Z jenerasyonu dediğimiz meşhur mobil doğanlar, internete doğanlar, biz aslında bayağı bir Web iki üzerine yerleştik. Bir yandan da işte onun belki tetikleyicisi Cambridge Analytica oldu ama biz uzun yıllardır Web ikinin aslında e, şifresinin kırıldığını, bize çok fazla problem çıkartmaya başladığını bile bile onu kullanıyorduk ve hep bir endişe. İşte WhatsApp neden benden o formu imzalamamı istiyor? Facebook bunu yapıyormuş.
Evet.
Şirketin serverı açılmış, işte oraya hacklenmiş. Yani hep bir fraud endişesi, hep bir böyle sızıntı ve güvenlik endişesi vardı. dört beş sene önce birileri Web üç konuşmaya başladı.
Hı hı.
Web üçün alameti farikası blok zincir teknolojisinin üzerine kuruluyor olması bence.
Yani aslında o dataların değil mi değiştirilemeden, değiştirilse bile değiştiren kişinin de aslında blok zinciri üzerinde e, gözükmesi sanırım.
Aynen.
Öyle diyebiliriz sanırım.
Şöyle kaç tane çıkacak şimdi söylemeye başlayınca bilmiyorum ama üç tane temel şey var bence Web üçü tanımlayan. Birincisi güvenlik.
Güvenli.
Yani burada siber güvenlikten bahsediyorum teknik olarak ve bilgi güvenliğinden bahsediyorum. Bugün internet, gençler çok seviyor her şeye çöp demeyi. Çok güzel bir kelime o anlamda kullanınca. İnternet bilgi çöplüğüne dönüştü.
Evet.
Yani e, çok kıymetli şeyler de var. Gerçekten işe yaramaz ve doğru olmayan çok fazla şey de var.
Hele de şimdi montaj teknolojisi vesaire geliştiği için Çağla Hanım, yani hocam neyin nasıl inanacağız?
Deep web'ler, evet. Ve bence insan zekasının ve insan e, hardware'lerinin, yetkinliğinin artık doğruyu yanlışı ayırt edemeyeceği büyük bir bilgi kirliliği var. Burada bu bir bilgi güvenliği, bir de siber güvenlik konusunda Web üç bambaşka bir vizyonla geliyor. İkincisi gizlilik. E, tam Türkçe'ye çevirince belki aynı anlamı vermiyor ama meşhur privacy meselesi var ya, kişisel özgürlüğümüzün de bağlı olduğu gizlilik meselesi.
Hı hı.
Web iki bunu sağlayamıyor. Yani birileri benim ürettiğim, bana ait olan, saklamak üzere internette bir odaya kilitlediğim bilgiye erişebiliyor.
Erişebiliyor.
Ve benim paylaşmak istemediğim, bana özel kalmasını istediğim şeylerin e, risk altında olduğunu biliyorum. Yani yaptığım her şey, ben Instagram'da paylaşsam da paylaşmasam da bir şekilde gizli kalmıyor. Ve kişisel verilerin güvenliği kanununu çıkarttı bütün dünya. Bizim ülkemiz de çok hızlı uyguladı bunu ama yetersiz. Çok fazla gri alan, çok fazla fraud var. İşte ikinci alameti farikası veya kendini tanımladığı şey ve bütün de e, kişisel gizlilik.
Hı hı.
Üçüncü ve blok zincir teknolojisini hiç bilmeyenlerin bile e, hayran olmasını sağlayan Web üçün özelliği de e, önceki weblerden farklı olarak internete sahipliği getirmesi. Yani bir şey üretiyorsan artık orada, e, bu böyle iyi bir yazılım da olabilir, bir cümle kendi e, otantik, özgün sana ait bir şey de olabilir veya dijital bir eserde.
Hı hı.
Her ne üretiyorsan onun sahipliği sende. Yani bu alıntı, çalıntı, telifi verilmesi, verilmemesi vesaire.
Telif hakları.
Üçüncüsü de sahipliği getiriyor olması müthiş bir internet vizyonu.
Hı hı.
E belki iki üç sene önce...
Aslında bu hukuksal bir dönüşüm ve devrim de oluyor değil mi hukuk anlamında da?
Aynen. Ve aslında hiç farkında olmadığımız veya tam olarak kelimelerle ifade edemediğimiz inanılmaz ihtiyacımız olan bir e, açığı kapatıyor Web üç. E, ve tabii tekrar aynı şeyi söyleyeceğim. Blok zincir teknolojisi sayesinde. Çünkü Web üçün e, çok basit bir şekilde anlatayım. Altyapısı, temeli blok zincir teknolojisi ve bütün bu söylediğim güvenlik, gizlilik ve sahipliği de blok zincir üzerine inşa edilen yeni web getiriyor.
Hı hı. Evet. Aslında tüm dünyada as- bir yerde örnek veriyorum bir eserimiz varsa blok zincir noter gibi oluyor ve değil mi bakıldığı zaman orada kayıtlanmış oluyor. ChatGPT, yapay zeka çok tartışılıyor. Hatta böyle ulusal ülkeler için değil mi devlet liderleri açıklama yapıyor. ChatGPT'yi gö- işte gözlemliyoruz. İşte ulusal stratejik hedeflerimize zarar verir mi vermez mi gibi ama o tarafını siyasetçilere bırakmakta sanırım fayda var. Yapay zeka, ChatGPT sanki çıktıktan sonra blok zincir e, konusu ya da blockchain teknolojisi hani e, tabiri caizse gençlerin söylediği gibi çöp oldu gibi bir <laughs> algı da var.
Gölgede kaldı. <laughs>
Ama e, bana da şey gibi geliyor, ben ChatGPT'yi incelediğim için başka başka alanlar ve başka başka teknolojiler gibi geliyor. Siz ne dersiniz? Yani bu bir tarafı besleyecek mi yoksa tamamen yok mu edecek acaba?
Şimdi bu e, aslında bence bilinçli yapılmadı ama bir algı oluştu bir anda. Sanki e, ChatGPT ile beraber yapay zeka sokağa inince, cebimize, evimize girince, yani erişilebilir bir şey olduğu anlaşılınca e, diğer teknolojilerin çok üstüne çıktı. Zaten piyasalar da çok iç açıcı değildi.
Hı hı.
Blok zincir teknolojisi öldü mü, ölüyor mu falan filan gibi böyle bir algı oluştuğunun farkındayım.
Ha, kripto paralardaki ambiyansla orayı sanki o, ama onlar da bambaşka değil mi?
Durağanlıktan, evet, bambaşka, evet.
O da onun ürünlerinden bir tanesi.
Ee, şimdi benim bu konudaki görüşüm ve iştahım bambaşka bir noktada. İlk önce şunu söyleyeyim, blockchain teknolojisine hiçbir şey olmadı ve bence olmayacak da. Şimdi bu büyük Web üç vizyonundan bahsediyoruz. Birileri hala bunun farkında, birileri de yatırımcılar.
Hı hı.
Şimdi özellikle ChatGPT iki bin yirmi iki yılı, yani geçen senenin son çeyreğinde yapay zeka bir anda herkesin gündemine oturdu.
Evet.
Fakat iki bin üç yılına geldiğimizde Yatırımcılar blockchain'i unutmamıştı. Gelmeden özellikle e, iki bin yirmi üç yılı ikinci, yani ilk yarı sonuçları çıkmış mı diye baktım. O datalara ulaşamadım ama iki bin yirmi üç yılının sadece ilk çeyreğinde bile küresel bir rakam vereceğim ama sekiz yüz milyon doların üzerinde, yani bir milyar dolara yakın blok zincir teknolojisine yatırım yapılmış.
Yatırım yapılmış. Çok ciddi bir rakam aslında.
Ve yüz küsür tane küresel ölçekli ve büyüme potansiyeli vaat eden blok zincir tabanlı ürün veya hizmet projesine yatırım yapılmış dünya genelinde. Enteresan olan, e, doğru bilinen e, yanlışlar gibi olacak ama bu büyük yatırımcıların, yani bu büyük paranın üçte biri de bankalardan gelen yatırım. Yani dünyada e, her ne kadar aralarında bir husumet var zannedilse de finans ekosistemi, yatırım ekosistemi blok zincir teknolojisine hala inanıyor, güveniyor, yatırım yapmaya devam ediyor. En ilginç bilgi de bence blok zincir teknolojisiyle ilgili üretim yapanların da biraz olgunlaşmış olması.
Hı hı.
En fazla yatırımlar nerelere gidiyor biliyor musun Murat? Bu sene giden yatırımlar çevre. Yani herkes bir karbon salınımı, çevre, sürdürülebilir dünyadan bahsediyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor ya.
Evet.
Blok zincir tabanlı çevreye ve sürdürülebilirliğe katkı sağlayacak projeler en fazla yatırım alanlardan. Oyun.
Evet.
Dünyanın kim ne derse desin en büyük ekosistemi neredeyse. <laughs> Ve bitmiyor.
Her ne kadar aklım almasa da, çünkü hiçbir oyun oyun oynam oynayamadım.
E, çünkü akıl alır gibi değil, e, gençler, yani yeni jenerasyon <clears throat> inanılmaz connected oyun ekosistemine.
Evet.
Bizim gibi insanlar bir bulaşırsak çok seviyoruz ve artık her seviye, yani oyun dediğim zaman şey de yanlış anlaşılmasın. İlla Valorant'tan, Fortnite'tan bahsetmiyorum. Mesela ben her gün challenge yapıyorum. Her gün bir tane sudoku çözüyorum. Artı bir tane çözmezsem. Bu da oyun.
Evet, o da oyun.
Yani iPad'imde sudoku e, yarışındayım.
Evet. Hı hı.
Her gün bir sudokuyu diğerlerinden önce <laughs> tamamlayacak mıyım diye. Yani oyun dediğim zaman. Şimdi Web üç tabanlı oyun. Bu gençler bıkmıştı.
Evet.
Bir sürü para harcayıp, savaşlar yapıp, zaman harcayıp, balta bıçak alıp o oyunlardaki avatarlarını, karakterlerini güçlendiriyorlardı. Oyunu bıraktığı zaman onları da bırakıyordu. Şimdi onları N F T'ye dönüştürüp satın almanızı, satabilmenizi sağlıyor blockchain teknolojisi ve sosyal.
N F T'ye dönüştü. <clears throat> Evet. Kendisine aslında bir gelir sağlıyor aslında, değil mi?
Evet, evet.
Hem oyunu kuran taraf oluyor, geliştiren taraf, hem de aslında finanse eden taraf.
Oyuncular da artık bir iş yapıyorlar orada.
<clears throat>
Bir de sosyal.
Hı hı.
Yıllardır heyecanla bekliyorum. Beklemekten de vazgeçmeyeceğim. Bence bugünkü Web iki tabanlı sosyal medyalarda bir miktar hayal kırıklığı. Herkes neyin ne olduğunu biliyor. Bizim datalarımızın direkt ismen cismen alınmasa da bir şekilde farklı amaçlarla kullanıldığını hepimiz biliyoruz. Kanuna uygun bile olsa.
Evet.
Web üç tabanlı sosyal medyada beni çok heyecanlandırıyor. ChatGPT veya yapay zeka ne oldu?
Gerçekten cebimize girince her şeyde olduğu gibi. Yani e, insanların dokunabileceği bir seviyeye gelince o çok korktuğumuz yapay zeka, Minority Report'larda falan filmlerde böyle korkunç şeyler gibi görünüyordu ya. Yapay zekanın insan hayatını müthiş kolaylaştıran bir şey olduğunu gördük ChatGPT ile.
Kesinlikle.
Daha dün birkaç tane öğrencimin e, proje ödevleri maalesef sıfır aldı. <laughs> Çünkü yüzde yüz yapay zeka tarafından üretilmiştir diye rapor geldi.
O zaman arkadaşlar yanlış anlamış. Yani işi kolaylaştırma noktasında ödevi yaptırmayın. Siz bunu nasıl peki istihbarat mı aldınız? Yani emniyeti mi arıyorsunuz?
E, yok. E, <laughs> Yok.
<laughs>
E, şimdi bunlar o kadar aslında baktığınızda basit algoritmalar ki e, normalde bizim ödevleri veya akademik yayınları benzerlik oranını e, tespit etmek için kullandığımız programlar var ve tabii ki de herkes gibi o programlar da ChatGPT'yi veya benzeri algoritmaları entegre etti.
Hmm.
Yani hangi web sitesinden, hangi kitaptan alındığını söylediği gibi hangi programın üretimi olduğunu da söylüyor.
Yapay zeka. O zaman orada öğrenci kardeşlerimize bunun altını çizelim.
Evet.
Hani ChatGPT çıktı, nasıl olsa Çağla Hoca benzerlik işte sitelerinden, raporlarından bizi artık bulamaz diye düşünmeyin.
Benzerlik raporları. <laughs> Evet.
O yapay zekalar, robotlar da o sistemlerde, internette gözüküyor ve eğer yaparsanız sıfır alırsınız. Sıfır mı aldılar hocam?
<laughs> Ya uyarı verdik, yenileyecekler ödevlerini.
Aslında şöyle, bence teknolojiyi kullanıp bunu ödevini yaptırabilmesi bir dahiyane bir durum değil mi?
Müthiş bir şey. Tabii yani diyorum ya işte bu cebimize girmesi.
Evet, müthiş bir şey. Evet.
Yani cebimiz dediğimde nedir? Nasıl cep telefonumuz bizim uzvumuz oldu. Ayakkabısız evden çıkmamak gibi cep telefonsuz çıkmıyoruz.
Evet.
Bu da aslında eğitim, öğretim, araştırma hayatımızı kolaylaştıran araçlardan biri.
Birisi.
Tabii ChatGPT ile beraber herkesin e, gözleri yapay zekaya dönünce bir anda herkes e, zannetti ki işte diğer teknolojiler unutuldu, bütün yatırımları yapay zeka ürünleri alıyor. Öyle değil, yapay zeka geçen senede, önceki senede çok fazla yatırım alıyordu.
Hı hı.
Müthiş teknoloji projeleri üretiliyordu. Bu sene biraz daha popüler bir teknoloji oldu. Bu yapay zeka çok işte senenin yıldızı, geçen seneden beri blockchain gölgede kaldı gibi sohbetlerde de hep yönü şeye çeviriyorum ben Murat.
Evet.
Ee, düşünebiliyor musun? Blok zincir ve yapay zekanın birlikte çalıştığı bir bilgi üretimi prosesini.
Evet.
Bunu düşünün diyorum herkese. Yani blockchain üzerinde e, özgün bir şekilde üretilmiş, kayıt altına alınmış doğru ve gerçek bilgiyi tarayıp, proses edip bize karar veya sonuç getiren bir yapay zeka bence ideal çözüm.
Aslında o dezenformasyonu önleyen bir sistemle bilgiyi direkt yapay zeka yaptığımız zaman harika bir sonuç ortaya çıkacak.
Evet. Evet. Buluşmaları muhteşem olacak.
Aynen.
Şimdi e, aslında süremizin sonuna geldik Çağla Hocam ama iki soru soracağım izninizle. Siz bu kitapta bizim kanalımızda Satoshi biliyorsunuz. E, Çağla Hocam'ın Blok Zincir Teknolojisi ve N F T'ler kitabında da Satoshi'nin kim olduğuna dair bir aslında e, fikir yürütüyorsunuz. E, baktığımız zaman dünyada cypherpunklar var. Siz Satoshi'nin de aslında bireysel özgürlüğü merkeze alan, tıpkı daha önceki isimler gibi bir isim olduğunu düşünüyorsunuz. Şunu sormak istiyorum. Satoshi evet bakıldığı zaman bir finansal özgürlük, kişinin kendi finans e, özgürlüğünü savunması gibi bir çok anlamda avantaj sağlıyor ama blok zincir sistemi birazcık da totaliter rejimleri e, bize karşımıza çıkarmayacak mı Çağla Hocam? Çünkü bakıldığı zaman bilginin tek bir merkezden verildiği ve değiştirilemediği bir yapıyı ben tersten okuduğum zaman o zaman bilgi tek bir merkezden verilecek. Ben o bilgiyi verdiğim zaman da işte yanlışsa da hukuksal olarak bana totaliter bir devletse çok büyük bir aslında e, yasayla da karşıma gelebilir. Dolayısıyla demokrasiyi de bambaşka bir noktaya getirebilecek bir nokta olarak görüyor musunuz? Yoksa gerçekten de ifade özgürlüğü ve bireysel özgürlükler anlamında bir kazanım olarak mı görürsünüz?
Ee, çok güzel bir şey sordun ve çok derin bir soru ama net bir şekilde şunu e, keskin bir şekilde söyleyebilirim. Teknoliberalizm veya demokrati, demokratikleşme diyeyim, demokrasi, daha doğrusu bilgiye erişimin demokratikleşmesi anlamında blok zincir teknolojisi muazzam bir teknoloji. Önümüzü inanılmaz açan bir teknoloji. Ben de bu teknolojinin veri yönetim yapısını kurcalamaya başladığımda, çıkış noktasına gittiğimde zaten bir e, Haber ve Stornetta'nın akademik yayınları vardı. Çok uzun süre takılı kaldığım. David Chaum'u keşfettim. Üzerine de Satoshi Nakamoto. Ve her bu işe belki de birazcık e, merak salan kişi gibi çok fazla doküman taraması yaptım Satoshi Nakamoto ile ilgili. Kim olduğuyla hiç ilgilenmiyorum.
Hı hı.
Yani birey olarak kim olduğunu hiçbir zaman merak etmedim. Bilmemek zaten bu teknolojinin başarısı için gerekiyordu.
Evet.
Bilinmemesini son derece destekliyorum. Ama düşünce sistemini çok merak ettim ve senin de söylediğin gibi cypherpunklardan, yani o şifre punk e, platformu üyeleri veya akımının temsilcilerinden biri olduğuna dair de çok fazla doküman toplamıştım. Biraz ondan bahsediyorum ve bu cypherpunk akımının savunduğu bireysel özgürlükler meselesi birebir blok zincir teknolojisinin yansıttığı şey ve biraz önce konuştuğumuz Web üçün.
Hı hı.
E, ilk ürünlerini belki de kripto paralar veya finans sektöründe verdi. Hiç azımsamamak lazım. Kripto paralarla ilgili bir yorum değil bu ama bu teknolojinin veya Satoshi Nakamoto'nun ürettiği Bitcoin'in dünyadaki herkese aynı şeyi farklı şekilde yapabileceğinin şovunu yapmış olması beni çok etkiliyor.
Evet. Evet. Beni de çok etkilediği noktalar var ama bir taraftan da korktuğum noktalar da var. Yani demokrasisini, sanayileşme sürecini, insan hakları kısmını tamamlayamayan devletler, hani bilginin dağıtımı ve e, daha e, propaganda yapabilecek bir duruma da gelebilir diye korkuyorum Çağla Hocam, ama bu tabii ki o birazcık daha ulus devletlerin ve demokrasinin olmadığı ülkeler için, yoksa diğer taraf inanılmaz heyecanlı diyelim.
Evet.
O zaman izninizle bir de Bitquiz bölümüne geçelim. Orada da biraz daha eğlenceli sorularımız olacak.
Öyle mi? Çok heyecanlı. <laughs>
Devam ediyoruz Bitquiz bölümüyle birlikte. Aslında çocuklar bizim geleceğimiz değil mi? Bakıldığı zaman şimdi Z kuşağı var. Z kuşağından sonraki kuşağı biliyor musunuz Çağla Hocam? Herhalde e, onların bir kodu var mı? Çünkü Z kuşağı ben Z kuşağım diye ortada gezdiği için hani ben kendi kuşağımı bile bilmiyorum.
Ben hala Z, ben hala Z'ler üzerinde çalışıyorum.
<laughs>
Yeni bir kuşağa henüz hazır değil. <laughs>
Hazır değilim, biz de hazır değiliz. Z'yi daha sindiremedik efendim. Tüm Z kuşağı kardeşlerimize sevgiler, öpüyorum hepsini. Şimdi çocuklara, bir çocuk geldi karşınıza. Hani kendi çocuklarınız artık ikizler büyüdü. Lise değil mi? L G S sınavına girdiler.
Evet.
Başarılar diliyorum onlara da. Ama işte dört beş yaşında bir çocuk geldiği zaman Çağla Hocam bana Bitcoin nedir anlatır mısın diye sorduğunda nasıl anlatırdınız?
Ee, en kolay onlara anlatmak bir kere. Çünkü bizim gibi daha belli konularda bariyerler örülmemiş onların aklında.
Hı hı.
Herhalde Bitcoin'i ilk önce e, ben tabii veri yapısı biraz belki zor olurdu ama para üzerinden anlatmaya çalışırdım.
Hı hı.
Yani onun anlayacağı en basit dilde alışverişini yapmak için veya şimdi Z kuşağı diyeyim hani bir çocuğa, şimdi bu çocukların hemen hepsi üretim yapıyor. Yani benim oğlum da küçücükken YouTube'a minik videolar çekiyordu. Ee, bir para kazandığı zaman banka hesabı açmak için on sekiz yaşını beklemek zorunda olmadığını ama ödemeyi Bitcoin'le alabileceğini e, söyleyerek başlardım herhalde söze ve bunu harcayıp normal gündelik ihtiyaçlarını e, karşılayabileceğini anlatarak söylerdim.
Hı. Evet.
Bence gençler için en büyük fayda, çocuklar için de en büyük faydası bu.
Evet.
Bu artık tradisyonel e, yaklaşımın on sekiz yaşında değilsen birey değilsin, banka hesabın dahi olamaz yaklaşımını da müthiş alt eden bir şey Bitcoin.
Kesinlikle.
Herhalde oradan girerdim konuya.
E, Zaten dört beş yaşındaki çocukları bile görüyorum. Yani ablamın özellikle çocukları işte telefona giriyor ve o alışveriş uygulamalarına kendisine dondurma söyleyebiliyor mesela.
Evet.
Onu herhalde internetteki cüzdanın ve o dondurmayı alabilmek için tuttuğum bakiye gibi anlat, anlatırsam hemen direkt olarak değil mi?
Evet, çok rahat anlarlardı.
İlintilebiliyor. Yani hiç onlara bence finansal okuryazarlık vesaire anlatmaya da gerek yok. Bir şekilde zaten dijital okuryazar bir e, gençlik geliyor efendim diyelim. Şimdi e, çok acil e, bir şey almanız gerekiyor ve Nakitiniz var, bir de Bitcoin'iniz var ama çok e, şey alacağınız ürün ya da hizmet kadar. Hangisini bozardınız? Nakit mi verirdiniz, Bitcoin'inizi mi verirdiniz?
Vallahi nakit verirdim herhalde.
Neden?
Bitcoin, <laughs> Bitcoin'lerim daha kıymetli geliyor bana.
Değil mi?
Evet.
Bir de az olması, bir daha çıkarılmayacak olması.
E, evet, evet. Yani müthiş bir sahiplik, nadir bir şey sonuç olarak ve çok promising bence.
Eş, eşiniz peki sizinle evlilik yıl dönümünüzde Bitcoin alsa?
İnancımız tam. Ay müthiş sevinirim.
Sevinir misiniz?
Müthiş sevinirim. He, en azından onun zevkine kalmaz.
<laughs> Bitcoin'i kafasına atmazsınız. <laughs>
Hayır. <laughs> Kendi zevkine göre bana şu dünya üzerindeki herhangi bir şey alacağına Bitcoin almasından çok mutlu olurum valla.
E bir de sizin alanınızla ilgili de olduğu için daha böyle değil mi? Sizi düşünen ve şey yapan bir nokta da olabilir.
Evet.
O zaman enişteyi söylüyoruz Çağla Hocam'a.
<laughs> Süper mesaj.
<laughs> En azından bir sonraki evlilik yıl dönümünde şey hediye hazır değil mi?
Artık.
Direkt Bitcoin alabilir efendim. Çağla Hocam çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum davet için.
Ben teşekkür ederim. Evet, Doktor Çağla Gül Şenkardeş'le birlikte efendim konuştuk. Kitabını da konuştuk. Lütfen programı beğenin, yorum yapın efendim. Gelecek bölümde tekrar görüşmek temennisiyle. Şimdilik hoşça kalın.